Türkiye genelinde şap hastalığına karşı baskın aşılama programı sürüyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı tarafından duyurulan ücretsiz aşılama programıyla şap hastalığı riski önleniyor. Programın Manisa ayağında yaklaşık %50'sine denk gelen 135 bin büyükbaşta baskın doz adı verilen aşılama tamamlandı.
Şap hastalığı malumunuz olduğu üzere hem et hem süt veriminde ciddi kayıplara sebebiyet veren ve aynı zamanda da hayvan ölümlerine kadar giden sonuçları olabilen bir hastalık.
İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, 31 Mart'a kadar ilde aşılamanın ilk dozunun tamamlanacağını söyledi.
Yaklaşık 274 bin büyükbaşımıza şap aşılaması gerçekleştirmiş olacağız. Bu 29 Ocak 31 Mart tarihleri arasında yaklaşık 60 günlük bir periyot. Bugün işte tam ortasındayız bu programın ve %50'lere yaklaşan bir oranda aşılamalar gerçekleşmiş oldu.